Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Dünya ve Ahiret konusunun ikinci bölümüne devam edeceğiz. Geçen dersimizde hatırlarsak varoluşun ve hayatın anlamı konusundan bahsetmiştik. İnsanın dünyaya başıboş gönderilmediğini, Allah'ı tanımak ve ona kulluk etmek için gönderildiğinden bahsetmiştik. İnsan dünya hayatını boş, ondan sonra oyun ve eğlenceden bir ibaret olduğunu bilmemesi gerekir. Dünyaya gönderiliş amacının Allah'ı tanımak, ona kulluk etmek ve onun bir vazifesi olduğunun farkına varması gerektiğinden konuşmuştuk arkadaşlar. Ondan sonra ahiret aleminden bahsetmiştik diğer konumuzda hatırlarsanız. Ahiret alemi biliyorsunuz ki inanç esaslarımızın önemli bir yerini teşkil ediyor. Allah'ın varlığından, peygamberin varlığından sonra ahirete iman geliyor zaten. Ahirete iman insanın ölümden sonraki hayatın varlığına iman etmesi demektir. Bunlar içinde cennet, cehennem kavramları, hesap kavramı hepsi içine girmektedir arkadaşlar. Onun için ahirete iman kavramı da önemli bir kavramdır. Daha sonra da ölümden bahsetmiştik geçen dersimizde. Ölümün hakikatinden bahsettik. Ölüm bir gerçektir. Her nefis ölümü tadacaktır. Mutlaka herkes bir gün ölecektir ama baki kalan, ölümsüz olan yalnızca Allah'tır. Ama mümin insan için, Müslüman için, ameli olan için ölümün aslında bir yok oluş değil, ondan sonra kayboluş değil, her şeyin bittiği bir nokta değil, aslında yeni bir başlangıcın ilk kapısıdır. Ahiret aleminin ilk durağıdır arkadaşlar. Ölüm bizim için o şekildedir. Şimdi bugün ise arkadaşlar neyden bahsedeceğiz? Bugün kabir ve berzah aleminden bahsedeceğiz. Ondan sonra kıyamet ve baastan bahsedeceğiz. Haşir ve mahşer meydanından bahsedeceğiz. Ondan sonra da hesap ve mizandan bahsedeceğiz arkadaşlar bugünkü dersimizde. Şimdi kabir ve berzah alemi. Berzah kavramı sözlükte iki şey arasındaki engel, iki denizin birbirine kavuşmasına engel olan kara parçası, kanal, geçit, boğaz anlamlarına gelir. İslami bir terim olarak arkadaşlar, berzah ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme denir. Berzah ölümle başlar ve kıyametin kopmasından sonra gerçekleşecek olan yeniden dirilişe kadar devam eder. İşte bu döneme kültürümüzde kabir hayatı ve de kabir alemi de denmektedir. Yani kabir hayatı. Yani bizim dinimizde arkadaşlar berzah kabir hayatı demektir. Berzah alemi kabir alemi demektir arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki insan burada öldüğü zaman kefenlenip mezarlığa defnedilir. İşte kabir ahiret duraklarının ilkidir. Kabir bizim kabrimiz ahiret duraklarının ilkidir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu durumu hadislerinde şöyle ifade ediyor. Kabir ahirete giden yoldaki konaklama yerlerinin ilkidir demiştir. Hatta kişi ondan sağ salim kurtulursa sonrası da kolay olur demiştir. Eğer ondan sağ salim kurtulmazsa, zor geçerse daha sonrası da onun için çetin geçecektir arkadaşlar. Bu şekilde Peygamber Efendimiz bize haber verir. Hatta kabirde sorulacak sorulardan bile haber veriyor. Rabbin kimdir, dinin nedir, peygamberin kimdir şeklinde sorular geleceğini, Münker ve Nekir denen iki meleğin bizi sorguya çekeceğini söylemektedir. Ölen insan ilk olarak kabirde hesaba çekilecek. Münker ve Nekir melekleri ölen kişiyi kabirde sorgulayacaklardır. Tabi bu Münker ve Nekir melekleri iki tane mi melek yoksa iki grup melek midir biz bilmiyoruz. Münker ve Nekir melekleri ölen kişiyi kabirde sorguya çekeceklerdir. Buradaki sorguya göre ölen insan ya berzah aleminde rahat edecek ya da sıkıntı çekecektir. Çünkü Peygamber Efendimiz bu olayı haber vermiştir. Demiştir ki kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur şeklinde ifade etmiştir. Yani insan eğer ameli iyiyse, ondan sonra kul haklarına dikkat etmişse, farzlarını eda etmişse, Allah'ın izniyle kabri de ona ne yapar? Genişler, cennet bahçelerinden bir bahçeye döner. Yani böyle genişler, onun için ferah olur, güzel kokulu olur. Cennet nimetleri ona gösterilir ve cennetteki yeri ona gösterilip ona şükreder. Cennet kokuları gelir ve bu şekilde rahat eder. Ta kıyamet kopana kadar en sevdiği kişi tarafından uyandırılmayı bekler ve o şekilde yatar. Yeni evlenmiş bir genç gelin ve damat gibi o şekilde rahat bir şekilde uyur. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadisinde şöyle buyuruyor. Sizden biriniz öldüğünde cennet ehlinden mi cehennem ehlinden mi olduğunu ona sabah akşam gösterilir ve şöyle denilir. Kıyamet günü Allah seni diriltene kadar işte yerin burasıdır şeklinde ona haber verilir. Yani kabirden ona sabah ve akşam günde iki sefer cennet ehli ise cennetteki yerine, cehennem ehli ise cehennemdeki yerine ona gösterirler ve ona senin yerin burasıdır şeklinde ifade ederler. Yani insan dünyadaki yaşayışına göre kabir hayatında ya rahat edecektir ya da sıkıntı çekecektir. Yani iman eden, ibadetlerini yerine getiren insanlar kabirde de ne yapacaklardı arkadaşlar? Onlar için cennet bahçelerine dönecektir ve orada rahat edeceklerdir. Ama inkarcılar için, büyük günahkarları olanlar için, kul hakkı yiyenler için kabir bir azap yeri olacaktır.
Peygamber Efendimiz de bu noktada arkadaşlar duyarlı olmuş ve sık sık dua etmiştir ölenler için ve kabir azabından Allah'a sığınmıştır. Ve kendisi de Rabbim, Allah'ım beni kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım şeklinde duaları vardır Peygamber Efendimizin. Demek ki kabir azabından Allah'a sığınmak lazım. Cehennem azabından nasıl ki Allah'a sığınıyorsak kabir azabından da Allah'a sığınmamız lazım. Kıyamet ve bas. Kıyamet sözlükte kalkma, doğrulma, dikilme, ayaklanma gibi kavram anlamlara gelen bir kavramdır. Yani İslami bir terim olarak ise dünyanın bağlı olduğu bu kozmik sistemde meydana gelecek değişim sonucunda evrendeki düzenin alt üst olması, dünya hayatının son bulması ve ölen tüm insanların yaptıklarının hesabını vermek üzere diriltilecekleri zamana kıyamet denir. Kıyamet düzenin bozulması, dünyanın bozulması, dünya hayatının sona ermesi demektir. Tabi kelime olarak farklı anlama geliyor. Kıyamet kelime olarak arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, bitmek, düşmek değildir. Kalkmak, doğrulmak, dikilmek anlamı, ayaklanmak anlamındadır kıyamet. Kıyam etmek, ayakta durmak anlamındadır. Ama İslami terim olarak ise her şeyin sonunun gelmesi, bitmesi, bozulması demektir arkadaşlar. Evrendeki düzenin alt üst olması, dünya hayatın sona ermesi diye bilmemiz lazım. Peki baas nedir? Baas sözlükte arkadaşlar dirilme, diriltme, uykudan uyandırma anlamındadır. Allah bizi tekrar diriltecektir. Topraktan çıkartma, canlandırma, ihya anlamlarına gelir. İslami bir kavram olarak ise kıyametten sonra İsrafil Aleyhisselam'ın Allah'ın emriyle ikinci sure üflemesiyle insanların Allah tarafından yeniden diriltilmeleri demektir. Yani İsrafil Aleyhisselam ilk sure üflediği zaman biliyorsunuz ki dört büyük melekten bir tanesi İsrafil Aleyhisselam'dır. Birincisi Cebrail vahiy meleğidir. İkincisi Azrail ölüm meleğidir. Üçüncüsü İsrafil arkadaşlar suru üfleyecek melektir. Dördüncüsü Mikail doğa olaylarıyla ilgilenen melektir. İsrafil Aleyhisselam'ın görevi elinde bir sur var ve beklemektedir. Kıyamet zamanı geldiği zaman ona haber verilecek Allah tarafından ve suru üfleyecektir ve kıyamet kopacaktır. Kainatın düzeni bozulacaktır. İkinci sure üflemesiyle yeniden diriliş başlayacaktır. Yani Allah çürümüş kemikleri ve bedenleri çürümüş olan insanları tekrar toplayıp diriltecek ve kabirlerinden çıkaracaktır. İşte insanlar yeniden dirilmesine, ihya edilmesine, canlandırılmasına baas denir arkadaşlar.
İslam'ın ilk dönemlerinde bazı kimseler kıyamet ve yeniden diriliş konusunu kavramakta güçlük çekmişlerdir. İnsanın ölüp toprak olduktan sonra kemikleri çürüdükten sonra tekrar dirilmesinin mümkün olmadığını iddia etmişlerdir. Kur'an kıyametin ve yeniden dirilişin mutlaka gerçekleşeceğini açıklamış ve onlara şu cevabı vermiştir arkadaşlar. Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa var eden diriltecektir. O her şeyin hakkıyla, o her yaratılmışı hakkıyla bilendir. Yani Allah bunları önceden kendisi yaratmıştır. Çürüdükten sonra tekrar Allah onları ne yapacak? Tekrar diriltecektir. Allah isterse ölüyü diriden, diriyi ölüden çıkartabilir. Yani hatta Rum suresinde öyle geçiyor. Allah diriyi ölüden çıkarır. Ölüyü de diriden çıkarır. Ölümden sonra yeryüzünü diriltir. Siz de mezarlarınızdan işte böyle çıkartılacaksınız. Nasıl ki yeryüzü işte kışın geldiği zaman kurak bir çorak bir hale gelir. Toprak kurur. Ondan sonra buz tutar, kar yağar. Ondan sonra hiçbir bitki çıkmaz. Ama bahar geldiği zaman, yaz geldiği zaman ne yapar? Allah oradan bitkileri çıkartır, meyveleri verir, ağaç, çiçekler açar. Nasıl ki toprağı canlandırıyorsa aynı o şekilde bitkinin fidan verip açılması ve çıkması gibi o şekilde toprak altında yatan o insanları da kıyamet günü ikinci sure üflendikten sonra tekrar çıkartacaktır. İşte hatta bir ayet-i kerime var. Yasin suresinde de yine bu konuda bilgi vermektedir Yüce Rabbimiz. Yasin suresinde şöyle diyor. Nihayet sure üflenecek ve bir de bakarsın ki onlar Rablerine kalkıp koşarak Rablerine giderler. Kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler. İşte o zaman eyvah eyvah bizi kabrimizden kim kaldırdı? Bu Rahman'ın vaat ettiğidir. Peygamberler gerçekten doğru söylemiştirler derler. Yani o zaman anlarlar. Yasin suresinde o olay anlatılıyor. O zaman gerçekten dirilmeyi inkar edenler gerçekten dirilmenin olduğunu ve tekrar Allah'ın izniyle o çürümüş bedenden toparlanıp tekrar yaratıldığını görürler ve işte bu peygamberler söyledikleri doğruymuş diye anlarlar. Zaten bir şeyin gerçekleşmesi hiçbir zaman için Allah'ın gücü her şey yeter. Allah'ın gücüne hiçbir zaman zor gelmez. Allah bir şeyi istediği zaman onu ol der, oluverir zaten. Bu hususta bir ayet-i kerime şöyle açıklanmaktadır. Bir şey yaratmak istediği zaman onu yaptığı ol demekten ibarettir. O da hemen oluverir. Hiçbir şey yokken yaratmak, var olanı yeniden yaratmaktan daha zordur. Yani hiçbir şey yokken Allah önceden bizi yarattı. Evrende biz yoktuk, kainat yoktu, insanlar, hayvanlar, hiçbir şey yoktu. İlk defa yaratan O'dur. İlk defa yaratan, yaratabilen, gücü buna yeten ikinci defa tekrar yaratamaz mı? Tabii ki yaratabilir. Yani ilk defa bir orduyu hiç yoktan toplamak, farklı farklı yerlerden askerleri getirmek, onlara cihazat, yiyecek, içecek, teçhizat, silahlandırıp onları güzel düzenli bir orduya, düzenli bir ordu haline sokan bir komutan, bir paydostan sonra onları tekrar emrine toplaması zor değildir. Aynen bu şekilde de Allah hiçbir şey yokken bizleri, bütün varlıkları, bütün insanları yaratan Allah'tır. İkinci defa onlar kabir içinde çürüdükten sonra, dağıldıktan sonra tekrar toplaması ona kolaydır, zor değildir. Ona her şey kolaydır. Onun için zor, kolay diye bir şey yoktur zaten. Kur'an-ı Kerim insanlara yeniden dirilişi daha kolay kavratmak için doğa olaylarında örnekler verir. Yüce kitabımızda mevsimlerin oluşumu ve bu esnada tabiatta meydana gelen değişim, insan yeniden dirilişi ile ilişkilendirilir. Örneğin sonbaharda kuruyan doğa, ilkbaharda yağan yağmurla nasıl canlanıyorsa, insanların kabirden çıkmasının da buna benzer şekilde gerçekleşeceği bildirilir. Kupkuru haldeki topraktan yağan yağmurdan sonra çeşit çeşit ürünlerin ortaya çıkması gibi insanların da çürümüş kemiklerinden yeniden diriltileceği ifade ediliyor. İşte bakınız burada kuru çorak bir topraktan bembeyaz bir kar örtüsüyle örtülmüş, aslında kefenlenmiş bir ölünün kefenlenmiş halini temsil ederken sonra canlanıp çiçek açması, yeşermesi, meyve vermesi, bu da Allah'ın tekrar bas, yani tekrar diriltmesine bir örnektir. Her şey onun ol demesiyle oluveriyor zaten. Bu konuyla ilgili bir ayette şöyle buyrulur. Rüzgarları rahmetin önünde müjde olarak gönderen O'dur. Sonunda onlar o rüzgarlar ağır bulutları yüklenince onu ölü bir memlekete sevk ederiz. Orada suyu indirir ve onunla türlü türlü meyveler çıkarırız. İşte ölüleri de böyle çıkaracağız. Herhalde bundan ibret alırsınız. İşte yağan yağmurla ölü toprağı canlandıran Allah insanı öldükten sonra diriltecektir şeklinde bize misaller getirerek, bize örnekler vererek aklımıza sunmaktadır.
Haşir ve mahşer. Haşir kavramı arkadaşlar sözlükte toplanma, bir araya gelme anlamına gelir. İslami terim olarak ise haşir bütün canlıların o bir dünyada yani ahiret aleminde yeniden diriltilerek mahşer denilen yerde dünyadaki yaptıklarının ve yapmadıklarının hesabını vermek üzere bir araya gelmeleri, getirilmeleri demektir. Yani bir araya toplanmak, hesap sahasına getirilmek, insanların bir araya toplanmasına haşir denir arkadaşlar. O toplanılan yere ise haşir meydanı denir. Bakın burada yazıyor. Haşir meydanı mahşer. Şimdi mahşer kıyamet günü ikinci kez sura üflendikten sonra bütün insanların diriltilerek mezarlarından kalkıp dünyadayken yaptıkları her şeyin hesabını vermek üzere toplanacakları yere denir. İnsanların demek ki kabirlerinden kalkıp ondan sonra toplandıkları yere, hesap vermek için toplandıkları yere mahşer denir. Toplanmaya haşir diyoruz. Toplanılan yere ise arkadaşlar mahşer diyoruz. Mahşer sahası, haşir meydanı. İşte arkadaşlar mahşer sahası için bazı rivayetler, ayetler var. Hiçbir ağacın ve dağın, herhangi bir gölgenin olmadığı dümdüz bir yerin ve sığınacak, kaçacak bir yerin olmadığı bir yer olarak tarif ediliyor. Dümdüz bir yer olarak ifade ediliyor. Ve orada insanlar hesap için toplanacaklardır. Kur'an-ı Kerim'lerde ve hadislerde belirtildiğine göre ikinci kez sure üflenince Adem Aleyhisselam zamanında kıyamete kadar yaşamış olan tüm insanlar diriltilecektir. İnsanlar kabirlerine kalkıp mahşer meydanında toplanacaklardır. Bu konuyla ilgili ayette şöyle buyurulur. O gün dağları yerinden söküp atacağız. Yerin düz, çırılçıplak olduğunu göreceksin. Sonra da bütün insanları yeniden dirilterek bir araya getirecek, bir tekini bile geride bırakmayacağız. Yani hiç kimse açıkta kalmayacak, hiç kimse unutulmayacak. İstisnasız herkes tekrar diriltilip hesap sahasına getirilecektir. Başka bir ayette andolsun ölseniz de öldürülseniz de Allah'ın huzurunda toplanacaksınız. Yani Allah'ın huzuruna getireceksiniz ve Allah'ın huzurunda toplanacağız. Şimdi buradaki Allah'ın huzuru derken yani Allah'ın takdir ettiği ve bize tayin ettiği o mahşer meydanında toplanacağız anlamında arkadaşlar. Yüce kitabımız haşir ve mahşeri inkar edenler yanlış yolda olduklarını ve ahirette ziyana uğrayacaklarını şöyle haber vermektedir. Allah'ın onları sanki günün ancak bir saati kadar kaldıklarını zanneder vaziyette yeniden diriltip toplayacağı gün aralarında birbiriyle tanışırlar. Allah'ın huzuruna varmayı yalanlayanlar elbette zarara uğramışlardır. Zira onlar doğru yola gitmemişlerdir. Yani o günü yalanlayanlar hesabın sorulmayacağını ve Bir daha tekrar diriltilmeyeceğini zannedenler o gün işte bunun gerçek olduğunu anlayacaklar ve onlar doğru yola gitmediklerinin farkına varacaklar. İşte bazı insanlar kabirde bir saat kaldıklarını, iki vakit namaz vakti arasında kadar bir süre geçtiğini hissedeceklermiş. O da ameli iyi olan insanlar. Ama ameli kötü olan insanlar için uzun gelecek ve sıkıntılı geçeceği rivayetleri vardır arkadaşlar. Şimdi hesaptan bahsedelim. Hesap mahşer meydanında insanlar toplanıyor. İşte burada insanlar yaptıklarından ve yapmadıklarından hesaba çekilecek. Yaptıkları ne demek arkadaşlar? Yani yaptıkları günahlardan ve yedikleri kul haklarından hesaba çekileceklerdir. Yapmadıkları da yani kulluk vazifelerini, Allah'a karşı olan ibadetlerini, kulluk vazifelerini yapmadılarsa ondan da hesaba çekilecekler. Yani namaz kılmadıysa, oruç tutmadıysa, zekat vakti gelmiş bir vermemişse bunun da yapmadıkları için bunun da hesabı sorulacaktır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayette şöyle buyrulur. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimselere de gönderilen peygamberleri de mutlaka sorguya çekeceğiz. Mahşer gününde herkese dünyadaki amellerin yazılı olduğu amel defterleri verilecektir. Bu husus bir ayette şöyle belirtilir. Kitap ortaya konur. Suçluları kitabın içindekilerden korkuya kapılmış görürsün. Eyvah bize, bu nasıl bir kitaptır ki küçük büyük hiçbir şey bırakmadan hepsini sayıp dökmüş derler. Onlar bütün yaptıklarını karşılarında bulurlar. Senin Rabbinin hiç kimse, sen Rabbin hiç kimse. İşte o gün insanlar hesap sahasında amel defterlerini alırlar ve kimi insanlar arkadaşlar şöyle diyeceklermiş ki işte ayette geçiyor. Bu nasıl bir kitap, bu nasıl bir defter ki her şey yazılmış, küçük büyük her şey yazılmış ve her şeyin hesabı orada sorulacağını ifade ediyor. Bazı rivayetlerde ameli iyi olan insanların hesap defterini yani amel defterlerini sağ ellerinden aldıklarını ve gördükleri zaman da mutlu olacaklarını ifade ediliyor. Diğer ameli kötü olan insanların ise sol ellerinden amel defteri alacaklarını ve gördükleri kötü şeylerden dolayı arkalarına, sol elleriyle arkalarına saklayacaklarını ifade ediliyor arkadaşlar. Mizan nedir? Mizan sözlükte ölçü aleti, tartı, terazi anlamına gelir. Mizan İslami bir kavram olarak da aynı anlama geliyor. Yani insanlar günah ve sevaplarının iyilik ve kötülüklerin tartılacağı manevi bir terazi anlamındadır. Tabi bu terazinin mahiyeti nedir biz bilmiyoruz bu mizanın. Mizan terazi demektir ama işte iki kefeli bir terazi gibi anlaşılıyor. Çünkü bir kefesine sevaplar, diğer kefesine günahlar konulacağı ifade ediliyor ayet-i kerimelerde.
Hatta sevap kefesinin ağır gelenlerin mutlu olacağı bir hayata geçeceğini, günah kefesinin ağır gelenini hatta sevaplarının hafif gelenin ise işte yerinin cehennem olacağı ifade eden ayet-i kerimeler vardır. Mesela Mü'minin suresinde geçen ayet-i kerimeden bahsedelim. Artık kimin tartıları ağır gelirse, yani sevapları, güzel amelleri iyi gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileri. Yani onlar memnun olacakları bir hayat içerisine gireceklerdir. Kimlerin de tartıları hafif gelirse işte onlar da kendilerini ziyana uğratanların ta kendileridir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Demek ki ameli iyi olanların mizanda da arkadaşlar sevapları ağır basacaktır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize mutlu, sağlıklı, iyi günler diliyorum.